Diş macunlarının içerisinde bulunan 3 önemli kimyasal madde. Evet arkadaşlar, 1 SLS yani köpürtücü madde. Kullandıkça zamanla ağızdaki tükürük üretimini azaltır, ağzın nem dengesini bozar. 2. Titanyum oksit yani beyazlatıcı madde. Vücuduna aldığın zaman hücrelere kadar nüfus eder ve vücuttan atımı çok zordur. 3. Florür. Özellikle öldürücü etkiye sahiptir. Bunun da vücuttan atımı çok zordur. Çocuklarımıza sabah, öğlen, akşam oğlum, yavrucuğum, kızım kullan, mutlaka kullan dediğimiz bu diş macunlarının içerisinde olan kimyasal maddeler. Peki hocam siz ne önerirsiniz? Bakınız, biz kendimiz firma olarak üretiyoruz. Tarifini de verebilirim, sıkıntı yok. Ama şunu yapmak istiyorum. Ben şimdi formülü verdikten sonra söyleyeceğim. Şimdi bizim diş macunumuzun ismi nedir? İsmi yenilebilir diş macunu. Yenilebilir. Neden yenilebilir? Eskiler der, yemediğini vücuduna sürme. Değil mi? İçerisinde bentonit kil, misvak tozu, karanfil tozu, Hindistan cevizi yağı, nane yağı, limon yağı, bergamot yağı, karanfil yağı, gliserin ve karbonattan elde ettiğimiz bir macun. Kaşık kaşık yiyebilirsin arkadaşlar. Kaşık kaşık. Hiçbir yan etkisi yoktur. Bunu kullandığın zaman dişlerin beyazlar. Bembeyaz olur. 2. Diş etlerin çekilmişse artık durur. 3. Ağız kokusu biter. 4. Diş etlerinde kanama varsa bir hafta içerisinde o kanama biter. 5. Boğaz yolu enfeksiyonların varsa Allah'ın izniyle içerisindeki o yağların, o bentonitin etkisiyle Allah'ın izniyle onlar da temizlenir ve bunu kullandığın zaman bir kaşık, örnek veriyorum, ucuyla ye, midendeki şişkinlik, hazımsızlık kalmaz. O kadar doğal. Ağzıma kaçtı, burnuma kaçtı, yuttum, zarar olur, yok. Yenilebilir diş macunu.